Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu altımızda oturacağımız sandalyeyi bir ayarlayalım. Şimdi bununla ilgili birkaç soru geldi de ben size onu göstereyim. Bu elimdeki beş volt beş volt <laughs> beş volt Bluetooth modülü. Şurada bunun besleme girişi var. Bakın artı eksi veya şuradan cep telefonundan şarj girişi bir giriş koymuşlar. Şuradan da iki kanal ses çıkışı var. Buna Bluetooth'la bağlanacaksınız. Şey, Bluetooth üzerinden buna bağlanacaksınız. Modüle daha doğrusu. Modülün de burada gerekirse şuradan ses çıkışından ya da gerekirse şuradan ses çıkışlarından teybe vereceksiniz. Kullanacaksınız. Tabi burada şöyle bir dert var. Bu arkadaşlar beş voltta çalıştığı için siz bunu böyle bir ototeypte beslerseniz nasıl yapabilirsiniz? Ona bakacağız. Genelde bu ototeyplerde şey olur. Otomatik anten çıkışı. Oradan ben size besleme almayı göstereceğim de. Şurada nerede o bizim modül? Şimdi eski tip bir tane teybiniz var. Markası her neyse bilinen markalardan. Ama Bluetooth olmayınca biliyorsunuz bir işe yaramıyor çoğu zaman. Ha, telefondan müzik dinlemek isteyenler için yani. Şu internete yazarsanız beş volt, yine volt mi? Bu volta dilim alıştı. beş volt Bluetooth modül diye yazarsanız çıkıyor zaten bu. Tabi bunu beş volta çalıştırabilmek için arkadaşlar bu on iki volt ya teyp. Yanılmıyorsam şurası otomatik anten çıkışı bunun turuncu. Genel çoğunda mavi olur. Şöyle ben buna besleme voltajı verip bir bakayım. Sizinle birlikte şöyle bir on iki volt verdik buraya. Açılmış. Avometre arkadaş da burada. Şöyle turuncuya bakıyoruz, bir çıkış. iki volt bir çıkış var.
Şimdi bu teyip de arıza da olabilir. Hmm. Bakın şimdi teybin önünden ben açma düğmesine basınca arkadaşlar. Bakın ben batarya on iki nokta şey on iki volt batarya değil de on nokta iki volt bir bataryayla besledim. Lityum pil size göstermek adına. Şimdi mavi veya böyle turuncudur. Bunlar otomatik anten çıkışı veya bagaj amfisine bağlanır ki hani siz teybi açtığınızda e, özellikle eski Mercedes'te ve bazı model arabalarda siz teybi açtığınızda anten kaportanın üzerinden yukarıya doğru çıkar. Ya o ne de işte bagaj amfisi türü şeylerin teybi açınca onlar da açıklansın diye açılsın diye tetikleme voltajı gider buradan. Şimdi bunu şu elimizdeki modül beş volt. Bunu beş volt düşürmeniz gerekiyor. Bu noktada bakın şu elimdekini yaklaştırayım hatta size. Üzeri gözüken bilmiyorum da. Bu yetmiş sekiz sıfır beş pozitif yarım regülatörü. Şuradan birinci ayaktan on iki volt girersiniz. Ortaya eksiye bağlar. Şu çıkıştan da arkadaşlar beş volt alınır. Yani şimdi bu şöyle göstereyim size. Herhalde bu yetmiş sekiz sıfır beş sağlamdır yani, bilmiyorum da. Bulduk ama şuradan ben on iki volt verdim. Şurası da genelde orta uçta bağlı olduğu için G N D'yi oradan veriyorum. Çıkışı da şöyle eksiyle baktığımda bakın. Hatta şöyle daha rahat görün. Gördünüz mü? Giren on iki voltu. Bundan giriş on sekiz yirmiye kadar girebilirsiniz buna. Çıkıştan beş volt alırsınız. Bunu ne için yapacağız? İşte bu modülü beş voltla beslemek için bunu kullanacağız. Şu otomatik anten çıkışına ister içeriden, isterseniz ben o kadar detaya giremem dersiniz. Şunun çıkışına kablo bağlayıp arkadaşlar buna gireceksiniz. Şu baştan. Bunda dış kısım soğutucudur. Soğutucu diyorum ve soğutucuya bağlanacak yani alüminyuma. Bunu da şu arka kısım teyiplerde şu çıkış entegresine bağlar soğusun diye. Bunu da böyle konumlandırırsanız arkadaşlar şuraya, bu da soğumuş olur. Buna girdiniz. Bundan çıkan beş voltla modülü beslediniz. Güzel. Tabi burada e, voltaj beslemesi için en pratik olan bu. Ses girişleri için üç dört yöntem var da yine burada ben size en basitinden anlatacağım. Çünkü detaya girdik mi ileri seviyede bilgisi olmayan arkadaşlar zaten onu çözemeyecek. Şimdi şurada R L G N D var. G N D eksi. R L'de ses çıkışları. Bunun en pratik hali arkadaşlar. Bakın şurada A U X giriş var ya.
A U X girişinin bu ön kısmı söktüğünüzde burada G N D R L girişleri vardır. Bunu da aynı şekilde A U X girişini yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamadınız. O zaman bu kulak girişleri var ya, cep telefonlarına girdiğiniz. O ben size şöyle göstereyim. Nerede o? Evet, mesela benim telefonumun girişini göstereyim. Şöyle bir şey var ya. Bunlar A U X girişine takıyorsunuz şuraya. Bunların şurası G N D, R L, şunlar ses çıkışlarıdır. Bunu kestiğinizde içinde bir siyah bir de iki tane renkli kablo olur. Siyahı aynı şekilde şu kart üzerine G N D'ye bağlarsınız. Diğer iki renkli de buraya bağlayıp, yani ben size şey anlatıyorum. Hiç şuradan bağlamaya uğraşma, yapamam diyorsanız yani. Bunu yaptınız. Bu teybin her yeri deliktir arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkarırsınız. İçinden. Şuraya takarsınız. Ne olur? Modülün ses çıkışı sizin teybe bağlanmış olur. Ondan sonra arkadaşlar A U X modeller için bahsediyor. Genelde eski teyplerde bu Bluetooth olmayan da A U X girişi vardır. Ben size bunu bir bu teypte de bir çıkış sıkıntısı var ama size göstermek için buldum. Şimdi şurada ilk tabi buna da radyolaya geliyor ya. Bakın mod düğmesine bastığınızda çalışıyor mu onu da bilmiyorum ben mod düğmesi. Bakalım. Direniyor. A U X'a geçmekte. Şöyle sert bassam. Hmm. O zaman biz de şöyle sert bassak. Vallahi arkadaşlar <laughs> direniyor bu. Netice sizin A U X girişi çalışıyorsa değiştiriniz buradan A U X aldınız. Buradan telefonla girmek gibi olacak yani. Bluetooth modülün sesini. Ondan sonra bunu bağlantıdan doğru yaptığınızda ee, telefondan girdiğinizde Bluetooth kısmında bunun ismi çıkar arkadaşlar. Buna bağlanırsınız, direkt eşleşirsiniz. Buradan da A U X aldığınız teybi. Modülden çıkan ses A U X'tan teybe girecek yani. Anladınız mı? Beslemeye gelince de beslemeye de elimdeki yetmiş sekiz sıfır beş pozitif gerilim regülatörüyle yaptınız. Yani bu biraz eski ama kıyamadığınız bir teyp varsa Bluetooth'la kullanmak istediğiniz veya sadece bu değil yani şey de olabilir. Ee, beş artı bir veya iki artı bir ses sistemlere Bluetooth olmayan.
Aşağı yukarı buna yakın bir yöntemi onları da tatbik edip beş artı birinizi Bluetooth'lu hale getirebilirsiniz. Ondan da aynı şekilde arkada şeyler var ya, şöyle ses girişleri var. Bu Bluetooth modülün üzerindeki ses çıkışıyla beş artı birin ses girişlerine girerek Bluetooth'lu hale getirebilirsiniz. Veya bilgisayarın yanında kullandığınız iki artı bir bir ses sisteminiz var. Onu da yapabilirsiniz. Sizin burada dikkat edeceğiniz olay ee, burada kullandığınız T F veya her neyse voltaj çıkışı on iki on beş olanların şöyle beş volt pozitif yarım regülatörü kullanmak. Bunu beş voltla beslemek. Tabi bunu on iki voltta olanını bulursanız direkt bunu on ikili yaparsınız. O da ayrı bir şey. Benim elimdeki beş volt modülü olduğu için söyledim ben size. Ses çıkışlarını buradan aldınız veya şuradan aldınız. Hani mesela ben şuraya lehimlemek istemiyorum diyorsanız o da olabilir. Şu az önce gösterdim. Nerede o? Bu taraf değil. Şu kablo var arkadaşlar. Böyle iki taraf böyle olanı bulursanız bunu buraya takarsınız. Bir ucunda teybin A U X girişine taktınız mı ne olur? Ses çıkış bağlantısını yapmış olursunuz. Tabi burada ee, şurada çıkış entegresinin yanından da giriş yapabilirsiniz de. Ama tabi A U X girişine yaparsanız ton kontrol kısmını kullanacaksınız. Artı preamfiden geçmiş olacak ses, yani yükselecek. Bu modüllerin çoğunda tabi ses sürme seviyesi e, az olabilir. Şu çizgi çizgi olan kısım zaten antendir. Hani bunu şimdi Bluetooth'la ilgili sıkıntısı olanlar oluyor ya, az çekiyor falan filan diye bakın. Hepsinin bu modüllerin üzerine şöyle çizgi çizgi kısım var arkadaşlar. Buraya bir tane on on beş santim bir kablo lehimleyip teyip veya herhangi bir şeyin hangisini kullanıyorsanız uzattığınızda da Bluetooth'un çekme olayı biraz artar. Yani biraz da anten uzamış olur. on on beş santim odaklığınızın bir yerinde olsun. Bu şeyler var ya. Nerede o? Şöyle mesela Cat altı network kablolarının şöyle bir şey lehimlersiniz buraya. Anten uzatmış olursunuz. Bazılarının bunlar bu kadar, bazıları minicik oluyor. Yani Bluetooth'un tabii kapasitesi, hani çekim alanını artırmış oluyor. Böyle bir anten yaparsanız. Yok gerek yok derseniz durum bu. Şimdi bunu birkaç tane arkadaş sormuştu. Yorumlarda denk geldi de. Bugüne nasipmiş. Daha önce söylemiştim paylaşacağız diye. Az önce söylediğim gibi burada dikkat edeceğiniz iki olay. Bir, bunun beslemesi. İki, ses çıkışını doğru bağlamak.
Teybi yapacaksınız. Şu teybin otomatik anten çıkışından on iki voltu pozitif yarım regülatörüne girerek yetmiş sekiz sıfır beşe, yetmiş sekiz sıfır beşin çıkışından da modüle verebilirsiniz. Bunu on iki volttan hani bir dirençle de besleyebilirsiniz de kaç volt diyeyim ben şey, hmm, diğerini ne diyeyim, bir K bir K değil de sekiz yüz ohmluk falan bir direnç var da stabil olmuyor ya. Hani voltaj giriş çıkışlar değişir. Şimdi bunu arabaya bağlıyorsunuz. on iki üçte ise e, bir değişik olur direnç çıkışı. on dörtlere çıkarsa şarj voltajı değişik olur. En güzeli şöyle bir yetmiş sekiz sıfır beş ile yapmak. Çünkü bunlar on sekiz yirmi volta kadar giriş beslemesi vardır. Ama çıkış sabit beş volt tutar. Benim tavsiyem o. Tabi ısınmaması için de şöyle gövdeye sabitleyeceksiniz, bitecek. İnşallah böyle Bluetooth modülü eklemek istediğiniz şeylerde faydası olur. Bir ara paylaşacağım diyordum. O gün bugünmüş. Başka videoda görüşelim. Biraz ara verdim. İşlerimiz vardı. Yine böyle değişik projelere devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.